Evet. Çok değerli Şişli Belediye Başkanım, çok değerli meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, çok değerli Şişli İlçe Başkanım ve Şişli İlçe yöneticilerim, çok değerli mahallemin dernek başkanları, çok değerli komşularımız, hanımefendiler ve beyefendiler, bugün sekiz Nisan Dünya Romalılar Günü münasebetiyle bugün burada toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün, bugün bu anlamlı günde, bu anlamlı günde çok değerli Şişli Belediye Başkanımızın bu daveti üzerine bugün burada olduk. Bugün burada olmakla birlikte biz de bu kalabalıkla, bu coşkuyla çok değerli Şişli Belediye Başkanımıza şu mesajı vermiş olduk ki biz Kuştepe olarak, bütün dernekler olarak, bütün S T K'lar olarak, Kuştepe'deki kanaat önderleri olarak, Kuştepe'de meclis üyemiz olarak, burada Kuştepe olarak belediye başkanımıza sevgimizi, muhabbetimizi ve ona olan samimiyetimizi bu coşkulu kalabalıkla ben somut olarak ispat ettiğimizi düşünüyorum. Çok değerli Şişli Belediye Başkanıma nacizane bir mahallenin mülki amiri, bir mahallenin muhtarı olarak ben de